Ben Allah'a kul olmak isterim ama hele nefsimin köleliğindeyim. Benim sizin vasıtanızla bilgim artır. Yalnız bunu kalbime indirip amel edebilmirəm. Çocukluğumdan beri kalbimde hemişe boşluk hissetmişem. Bunun neden olduğunu bilmirdim. Sizi dinledikten sonra bunun Allah hasreti olduğunu anladım. Ama yine de kul olmak için bir amel edebilmirəm. Allah razı olsun. Hamımınız kömeği olsun.
Allah razı olsun. Kardeşimize bununla beraber Azerbaycan'daki kardeşlerimize selam olsun. Kardeşimiz çok güzel anlatmış. Herkes hayatı yaşarken mutlaka o boşluğu gönlünde hisseder. Yaşar onu. Bütün şiddetiyle onu yaşar. Hiçbir zaman gönül imandan başka, Allah'ı sevmekten başka bir şeyle de mutmain olmaz. Çünkü ruh sahibini arıyor ve sahibini istiyor. İnsanın Allah'a gidebilmesi için, kardeşimizin söylediği gibi uçabilmesi için mutlaka iki kanada ihtiyacı vardır. Bu kanatlardan biri imandır, aşktır, muhabbettir. Bununla beraber Allah için yaptığımız güzelliklerdir, ibadetlerdir. Öteki kanadımız günahlarımızı görmektir, eksiğimizi görmektir, yanlışımızı görmektir. Bununla beraber tevbe edip istiğfar etmektir. Allah için o yanlışlarımızdan kurtulmak için, eksiklerimizi tamamlamak için çaba gayret sarf etmektir. İki kanatlı bir kuş gibi o zaman <coughs> Rabbine uçar, hızla yaklaşır. İnşallah sohbetleri dinledikçe Allah'a olan marifetimiz, bilgimiz arttıkça o imana, böyle muhabbete dönüşür. O gücü kendimizde bulacağız. O gücü bize verecek olan imanımızdır. Allah'a olan aşkımız, muhabbetimizdir. Hamdolsun ki iman tecelli etmiştir. Eğer düşündüğünde, onun tabiriyle hayal ettiğinde, tefekkür ettiğinde gözleri yaşarıyorsa, bu gözleri yaşartan gönlündeki imanıdır, aşkıdır, muhabbetidir, Rabbini bilmesidir. Evet, eksikler var, gücü yetmiyor. Gücü yetecek inşallah. Marifet arttıkça, iman arttıkça o güç, o kuvvet artar, gerekeni yapar. Yapılması gereken şey bir adım atmaktır. Bir adım. Öyle buyurdu Allah kutsi hadiste. Kulum bana bir adım atarsa ben ona 10 adım atarım. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim. Mecazi olarak söylüyor tabi. Kulum anlasın diye. Kulum sen bir adım atacaksın. Bir 10 adım da benden iste. Benden bekle. Ben gerekeni yaparım. Ama o bir adımı istiyor. Bunun için yapmamız gereken şey biraz böyle çaba gayret sarf etmek.
<clears throat> Abdestimizi alacağız, huzurda durmaya çalışacağız. Rabbimizin huzurunda secdeye kapanacağız. Ya Rabbi seni seviyorum, bana yardım et. Beni nefsimin yanlışlarından kurtar. Arzularımdan, isteklerimden kurtar. Rabbimize sığınacağız, göreceğiz ki bir 10 adım gelir. Zaten Allah'ın bize o rahmetiyle, mağfiretiyle muamelesini görünce, ona şahit olunca evet, gönül bambaşka bir hal alır. Evet, Rabbine karşı o yakınlığı tadınca inşallah o gücü alır, gücü bulur. İki kanatlı kuş gibi evet, Rabbimize uçmak için çırpınırız inşallah. Evet.